<applause> الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Furkan suresinin 46. ayet kerimesindeyiz. Thumma qabadnahu ileyna qabdan yesira. Biz daha sonra bu oluşturmuş olduğumuz cisimlerin gölgelerini yavaş yavaş yok ederiz kaybolurlar, kaybederiz. Bu da güneşin ışınlarının kayboluşuyla beraber gölgeler kaybolur. وَهُوَ الَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْلَيْلَ لِبَاسًا وَالنَّوْمَ سُبَاتًا وَجَعَلَ النَّهَارَ نُشُورًا O Allah ki geceyi size bir örtü, bir dinlenme vakti kıldı. Ve nevme uykuyu bir dinleniş, dinlenme aracı vesilesi kıldı. Ve cealen nehara nuşura gündüzü de yeryüzünde rızkınızı temin etmek üzere veya diğer işlerinizi görmek üzere yeryüzüne dağılışın, dağılışınız olarak kıldı. Yeryüzüne dağılış, yeryüzünde yayılma vesilesi aracı kıldı. Ve huvellezî ersilen büşran beyne yedey rahmetihî. وَاَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً Tahura, ve الذي أرسل الرياح rüzgarları o gönderdi büşran beyne yedey rahmetihi rahmetinden bir müjde olarak rüzgarları o gönderdi burada rüzgarlardan kasıt rüzgarların getirdiği bulutlar yağmur bulutlarını rahmetinden bir esinti, rahmetinden bir bölüm, rahmetinin bir müjdesi olarak bulutları yağmur yağdırmak üzere üzerinize gönderdi. O gönderiyor. Başka gönderen yok. Başkasından bilmeyin. وَاَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ maen ve böylelikle gökten su indirdi. Tahuran tertemiz içilebilecek tertemiz su. Yağmur suyu tertemiz sudur, içilebilir. Maen tahura tertemiz bir su olarak. Denizin tuzlu suyu buharlaşır, gökten yağmur olarak iner, o suyu tertemiz içersin. İçilecek bir sudur. Daha birçok su bulanıktır. Yeryüzündeyken içime elverişli değildir. Allah onları buharlaştırarak tekrar yağmur olarak indirmek suretiyle tertemiz kılar, içilecek, temizlenilecek, abdest alınacak, gusül alınacak, yemek yapılacak, tertemiz bir su olarak yeniden yenileyerek indirir. Linuhye bihi beldeten meyten ve nusqi ve nusqiyahu mimma ve anasiyya kethira biz bu bulutlardan indirmiş olduğumuz suyu ölü bir beldeyi diriltmek üzere göndeririz. Ölü bir belde, yani nebatatı, yeşilliği solmuş, bütün e, ekilen araziler susuzluktan kavrulmuş, kuru hale gelmiş, verimsiz hale gelmiş, buğdaylar başağa durmamış, ve diğer ürünler yeşerememiş, yetişememiş, bir haldeyken, kurumuş bir haldeyken, solmuş bir haldeyken biz yağmuru indirerek onlara hayat veririz. Yeniden onları yeşertiriz. İnsanlık bile susuz kaldığında susuzluktan Ölür. Suyu içtiği zaman hayat bulur. Hayvanlar, insanlar, otlar, bütün yeşillikler, her şeyin suya ihtiyacı var. ''Linuhye bihi ten, meyten'' Ölü bir şehri, arazisiyle, canlısıyla, e, cansızıyla perişanlık içerisine düşmüş... Susuzluktan bitap düşmüş bir şehri indirdiğimiz suyla, indirmiş olduğumuz yağmur ile yeniden diriltiriz. وَنُسْقِيَهُ مِمَّا خَلَقْنَا أَنْعَامًا Yaratmış olduğumuz hayvanları bu su ile sularız. ve enesiyle insanları da bu gökten indirmiş olduğumuz su ile sularız. Kefira, birçok hayvanı, birçok susuz kalmış birçok insanı gökten indirmiş olduğumuz su ile sularız, susuzluklarını gideririz. ولقد صرفناه Büyünlerini birbirleriyle konuşuyorlar. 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 farklı onların arasında farklı farklı bölgelere Farklı farklı miktarlarda indirdik, farklı farklı e, insanlara farklı farklı ölçülerde indirdik ve bu anlatmış olduğumuz bütün bu olaylar insanların düşünüp akletmeleri içindir. Gökten suyun inişi, ölü bir beldenin suyla dirilişi, sizler için Allah'ın varlığına, azametine, birliğine bir delildir. Bunu düşünesiniz, akledesiniz, suyu indirenin Allah olduğunu bilesiniz ve Allah'a hamd edesiniz, onu düşünesiniz, onu hatırlayasınız diye bu görmüş olduğunuz olayların arkasında Yüce Allah'ın olduğunu bilmeniz için ben size bu ayetleri sarf ettim, anlattım, beyan ettim diyor Allah Azze ve Celle. Yani insanların çoğu güneşin doğuşunu görürler ama arkasında fail kim bilmezler veya düşünmezler. Yağmurun yağdığını görürler ancak arkadaki fail kim kim yağdırıyor bunu düşünmezler. Akıllarına getirmezler. Yağmur bulutlarının esintiyle, rüzgarla Oraya buraya Allah'ın dilediği yere doğru sürüldüğünü, götürüldüğünü, havale edildiğini görürler. Ancak bunun arkasında fa'il kimdir? Bunu düşünmezler, akletmezler. Bu konuda tefekkür, tedekkür sahibi olmazlar. Burada Allah bunları beyan ederek, bütün bunların arkasındaki fa'il benim. Öyleyse beni anın, Rabbinize şükredin, Rabbinizin azametini, o büyük kudretini artık idrak edin demektedir ve bu idraka insanoğlunu davet etmektedir. وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ Aranızda hayatınız esnasında bütün bu olguları, oluşumları sizlere sergileyen odur. Liyezzekkaru sizin ve onların kullarımın anlamaları, düşünmeleri, akletmeleri için. Niye edecekler Allah'ın varlığını, birliğini, azametini, rahmetini, merhametini, şefkatini, Rabliğini hatırlasınlar, bilsinler diye bu yapılıyor fa aba fa aba aksarun illa kufura buna rağmen insanların çoğu akletmekten uzaklaştılar Allah'ı hatırlamaktan uzaklaştılar Allah'ı düşünmek onun fiilini akletmek onun azametini, vahdaniyetini, o yüce kudretini idrak edebilmek için bir gayret içerisinde olmadılar, olmaktan uzaklaştılar. Önlerine geldiği halde bu misaller, bu olaylar anlamamak hususunda direnç gösterdiler. Gözlerini adeta kapattılar veya bu olayların failinin başka şeyler unsurlar olduğunu düşündüler. Doğa ana, tabiat ana diye bir şey uydurdular, bir terim. Bütün bu olguların doğa ana, tabiat ana tarafından gerçekleştirildiğini, doğanın kendi kendine bir döngüsü, doğal bir döngüsü olduğunu ifade ve iddia etmeye başladılar. Ve bunlar ne kadar çoktur? İnsanların çoğu anlamaktan uzaklaştı. İnsanların çoğu anlamamak için direndi, yani reddetti, anlamak istemedi, yanaşmadı, kabul etmedi, ekşarun nas? İnsanların çoğu yaklaşmadı anlamaya, idrak etmeye, düşünmeye, anlamaya yaklaşmadı illa kufura ancak inkarcılık hususunda çok eğilimleri çok daha büyük kabulleri vardı. İnkar etme hususunda, inkarcı hususunda bu olayın failini inkar etme hususunda insanların çoğu bir kabul içerisindeydi. Çoğu maalesef inkarcılığı tercih eden, kabul eden bir e beşer oldular. Velau şi'nâ leba'atnâ fi kulli qaryatin nedîra. Bir dilemiş olsaydık, <laughs> biz dilemiş olsaydık her şehir için bir uyarıcı gönderirdik. Nedir? Uyarıcı demek biz biz dilemiş olsaydık her şehir halkı için bir uyarıcı Gönderirdik. Ee, tabii ki e, bütün şehirleri uyaran nezirler, uyarıcılar, peygamberler gelmiştir. Aynı anda dünya üzerinde birkaç peygamber de olduğu zamanlar olmuştur. Değişik şehirlere, değişik ümmetlere farklı farklı yerlere aynı anda farklı uyarıcılar yani peygamberler görevlendirilmiştir. Ancak burada Allah azze ve celle diyor ki her şehir, her köy, her kasaba içinde bir uyarıcı gönderebilirdik. Yani çok çalışma alanı dar olan, çok geniş bir mesuliyeti olmayan sadece yaşamış olduğu bölgenin halkının mesulü olan peygamberler, uyarıcılar gönderebilirdik. Yani peygamberleri çoğaltabilirdik. Çok çok gönderebilirdik. Ancak bunun faydası yok. Çünkü e, gelen bir peygamberi kabul etmeyen bir halk kendi içinden gelen bir peygamberi de kabul etmeyecektir. Başka bir yerden gelen peygamberi kabul etmiyorsa kendi içinden gelen peygamberi de kabul etmeyecektir. Fela tuta'il kafirine ve cahidhum bihi cihaden kebira ey Resulüm ey elçim ey peygamberim kafirlere itaat etme ve cahidhum kafirlerle cihad et ve cahitun neyle ilimle cihat et davetle irşatla tebliyle beyanla cihat et en sonunda senin sana baskı yaparsalar senin canına kastederseler seni yok etmek isterseler nefsi müdafaa ve müslümanların müdafası içinde cihat et cihat ve cahidhum cihaden kebira büyük bir cihat ile onlar onlarla cihat et. Malde öyleyse artık inkarcılara boyun eğme. Bu Kur'anla onlara karşı bütün gücünle mücadeleni sürdür. Kur'anla mücadele. Kılıçla mücadele olur mu? Elbette kılıçla mücadele olmak zorunluluğu vardır. Çünkü kılıç da gereklidir. Zorla İslam'a sokulmaz. Kılıçla İslam'a sokulmaz. Ancak kılıç nefsi müdafaa içindir. Kılıç zalimlerin zulmünü engellemek içindir. Kılıç batılı yayan, batılı önceleyen, hak ile mücadele eden sürekli Batılı ve şirki ortalığa e, yayan ve bunu bir insanlar üzerinde e, baskı unsuru olarak gören putperestliği yanlışları kendi toplumu üzerine farz kılan bütün otoritelerin orta, otoritesini ortadan kaldırmak için kılıç gereklidir. Davet Erişat Kur'an ve kılıç olmalıdır. Nihayetinde kılıç da en e, önemli bir cihat unsurudur. <laughs> Burada bitirelim. E, 53. ayet-i kerimeden itibaren devam edeceğiz. Ve ahiru davana elhamdülillahi <laughs> rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.